Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün benimle tamı tamına 15 dakika geçireceksiniz. Şimdi ilk başta saatlere giriyorum ve buradan 15 dakika ayarlıyorum. Benimle tamı tamına 15 dakika geçireceksiniz. Şöyle başlata basıyorum ve gördüğünüz gibi başladı. Şimdi bunu buraya koyuyorum. Ve ilk başta nereye girelim bir düşünelim. Bence Toca Life World'a girebiliriz. Çünkü Toca Life World yani 15 dakika geçirmek için daha iyi bir yer gibi hissedebiliriz aslında diye düşünüyorum. Aslında PKXD'ye de girebiliriz. Oyun falan oynayabiliriz ama ben yani Cadılar Bayramı'ndaki oyunları pek sevmedim PKXD'de. Bu yüzden açmak istemiyorum. Hemen oyuna giriyorum. Evet şöyle. Geldik. Evet. Hadi bakalım. Şimdi nereye girebiliriz? Nereye girebiliriz? Birazcık hızlı olmam gerekiyor. Çünkü ilk başta yapacağım şeyi düşüneceğim. Çünkü 14 dakikam kaldı. Çok az. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Hikaye olmaz. 15 dakikalık hikaye olmaz. Ne yapabiliriz? <gasps> Ne yapabiliriz? Bir yerlerden eşya alalım. Evimize götürelim. Bir şeyler falan yapmaya çalışalım arkadaşlar. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapabiliriz? Ha, karakter yapalım. Evet, karakter yapalım. Güzel bir karakter yapalım. Bir de şu çöplük yerine ev yapmayı düşünüyorum. Bugün benimle sadece 15 dakika geçireceksiniz. Şimdi karakterimiz kız olmasını istiyorum. Çünkü genellikle zaten kız yaptığım için. Saçı nasıl olsun? Saçı nasıl olsun? Saçı nasıl olsun? Saçı, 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 saçı. Bak bütün karakterlerim aynı oluyor. O yüzden saçını ben ne yapabilirim ya? <laughs> Hay. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Aklıma hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Şu yok olmaz bu. Hiçbirisi olmaz ki arkadaşlar yani. Ya bu da olmaz ya. Başka bir şey. Bak 13 dakikamız kaldı. Neyse bu olsun. Göz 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 göz. Hemen gözümüzü de bir kirpikli yapalım. Ay bir tane kirpik olması gerekiyor bunda ya. Yoksa güzel kız olmuyor. Heh. Burnumuzu da tatlı bir burun yapacağız. Hemen geçiyorum. Kaşımın rengini de hemen yapacağım. Ağzı geçiyorum. Şöyle yapacağım ağzımızı. Ben çok da güzel oldu. Karakterimizin kıyafeti nasıl olsun ya? Güzel bir karakter istiyorum. Güzel bir kıyafet yapmak istiyorum. Nasıl bir kıyafeti olsun bunun?
Bence buralardan gitmek daha güzel olacak gibi geliyor bana. Ne yapabiliriz ki ya? Bak ben düşünüyorum. Şöyle bunun kıyafeti ne olabilir arkadaşlar? Bakın yani buralarda bile ortalarda. Ha bak bunu kullanacağım, evet. Tamam. Şimdi hemen oraya bir ev yapmak istiyorum. Hemen, çünkü sadece 15 dakika geçeceğiz arkadaşlar. Ve bu 15 dakika bittiği anda videoyu kapatmak zorundayım. Çünkü bugün kuralımız bu yani 15 dakika. Ama arkadaşlar yani şurada bakın şu saat yerinde daha 3 dakika olmuş gösteriyor. Şöyle gösterelim. Bakın. Ama ben kurdum. Yani saat kurdum yani. Buradaki dakikaya bakmayın siz. Şimdi bu... Ben neden buraya geldim? Neden buraya geldik arkadaşlar biz? Yanlış yere gelmişiz. Dur. Şimdi bir şey almamız gerek. Ne alabiliriz ya? Hatta arkadaşlar ya biz neden buradaki şeyi önemsemiyoruz? Doğru ya. Benim saat kurmama gerek yok o zaman. Silelim bunu biz. Bir de ben şuradan şunu bir silmek istiyorum. Çünkü boş boş yani. Ay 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 ay. Şuradaki 15 dakika değil mi? Evet, buradaki 15 dakika. Yani bayağı bir dakikamız var şu an. 4 dakikadayız. Şimdi önce mala gideceğim. Mala gideceğim. Birazcık eşyalar alacağım. Sonra çöplüğe, hani o çöplük var ya, oraya bir ev yapmayı istiyorum. Oraya bir ev yapmak istiyorum. Çünkü aslında ev değil ama yani benzerini yapacağım işte. Şimdi ben geliyorum. Buradan bir tane şey alıyorum. Sonra bir tane dergi alacağım. Tabii orada dergi koymazsak olmaz. Ya da koymayalım dergi ya, dur. Şöyle bir kurbağa almak istiyorum ben. Şu bir kurbağamız olsun. Ya da olmasın mı? <laughs> Arkadaşlar yani ben ne yapacağımı şaşırdım. Mesela cüzdan. Telefon en önemlisi ama. Ya hangi telefon ya? Bütün telefonları karakterlerim için harcamışım. Bu telefon olsun artık. Yapacak bir şey yok. Bilgisayar. Tamam ya, bu bilgisayar olur o zaman. Ben bu bilgisayarı alıyorum. Bu buna sığmadığı için elimde taşıyacağım arkadaşlar. Şimdi ikinci kata hemen gidiyorum. Çabuk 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 çabuk. Kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. Bayağı bir zamanımız var ama yani yavaş gidebilirim çünkü bayağı bir zamanımız var arkadaşlar. Oradaki dakika daha yavaş gidiyor çünkü. Bakayım. Kız bakayım bakayım.
Kim? Bak bunun eşyalarını buna aktarabiliriz. Senin eşyalarını sana aktaralım. <laughs> Arkadaşlar ya seni boş ver. Buradan bir şey almayacağım. Buradan da bir şey almayalım. Güzel bir dergi bulursam alacağım ama güzel yani dergi yok. Aslında az önce buldum da yani güzel değil o. Ama burada lens var mesela. Bu lensler takılabiliyor mu? Çok merak ettim. Neyse boş verelim. Buraya kart koymamız gerekiyor. Neyse oradan bir şey almayacağım zaten. Üçüncü kata da alınacak bir şey yok. O zaman hemen başka bir yere gidiyoruz. 7 dakikamız var. Daha kaç dakikamız var? Daha 8 dakikamız var. Tamam, 8 bayağı çok sayılır. O zaman nereden eşya alabiliriz? Düşünelim nereden eşya. Buradan eşya alabiliriz. Yani burada bir dergi vardı büyük ihtimalle hatırladığıma göre. Buradaki dergimizi alacağız. Bir tane oyuncak vardı. Oyuncak. Yani burada çok şey var alınacak. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Ay arkadaşlar ayağımı vurdum. Uf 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 uf. Ay çok kötü. Ay, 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 ay. Bak oje alalım. Oje alalım mesela. Küçük bir oje. Bunu almayacağım. Bu ne? Bu da bir şey değil. Ne alabiliriz başka? Bak yiyecek kutusu bu da. Mesela bu yiyecek kutusunu da alalım. Neyse ay bunun şurasını kapatalım. Yiyecek kutusuna mısır da ekleyelim. Neyse boş verelim. <laughs> Tamam geçiyorum ben hemen ikinci yere. Kaç dakikamız kaldı? 8 dakika. Şu anda tam 7 dakikamız kaldı. Evet. 7 dakikamız kaldı. Çabuk. Hadi. Biz buradan ne alabiliriz? Kıyafet alalım. Kıyafet zaten bir tane daha. Aa sığmıyor, dur. Ne yapacağız, ne yapacağız arkadaşlar? Başka bir şey koyacak başka bir şey yok mu?
Ay dur. Şöyle yapacağız o zaman. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Tamam ben başka bir... Aa, dur bunun üstüne koyalım işte. Hah. Tamam şimdi... Evet başka bir yere gidiyoruz maalesef. Şimdi eve gideceğim. Evden de alacaklarımı alacağım. Oradan da kocaman bir kutu çıkaracağım. Bu kutuyu istediklerimizi koyarız zaten. Ondan daha büyük bir şey. Şuraya koyalım işte. Hadi çabuk çabuk çabuk. Evet, kaç dakikamız kaldı? 9 dakika. Ve arkadaşlar 5 dakikamız kaldı. Hemen çok hızlı olmalıyız. Aa, pardon, 6 dakikamız kalmış. 6 dakikamız kaldı. Çok hızlı olmalıyız. Buraya ne güzel düzenlemişim. Neyse evet. Şimdi buradan şu kalemliği alacağım ama ilk önce bu kalemliği düzenlemek istiyorum ben. Buraya bunun yerine şu kalemliği alabiliriz. Yani şu şey sonra ay bunu. Bu ve bu. Tamam bak böyle bir şey alacağım. Bunu alacağım. Şu çantanın içine koymaya başlayalım. Tablet olmaz. Telefon, telefon. Evet telefon almadık. Telefonsuz olmaz. Başka bir şey, başka bir şey, başka bir şey. Buradan alınacak başka bir defter, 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 defter. Deftersiz olmaz. Buradan alamayız. Oyuncak da alamayız. Buradan da bir şey gerekmez. Buradan bir şey gerekir mi? Gerekmez. Tamam. Buradan büyük bir kutu alıyorum. Hangi kutu olsun? Ha tamam dur bir dakika. Buraya geleceğim. Buradaki çöplükten şuna. Hop, evet. Kutumuzu aldık. Mum alacağım. Çünkü orada ışık çok az oluyor. Mum. Mum alıyorum. Başka bir şey, başka bir şey, başka bir şey. Şuradan bir şey. Böyle böyle ne alabilirim? Kaç dakikamız kalmış? Ay çok az dakikamız kalmış. Dur. Ay, kesin bitiremeyeceğiz arkadaşlar. Yiyecek almamız gerek yok. Tamam. Tamam yeter. Koyalım, gel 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 çabuk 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 çabuk.
Çabuk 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 çabuk. Ay neyse ya. Ay, arkadaşlar koyamıyorum bir türlü. Hah. İçine de girdi neyse. Hadi. Ay arkadaşlar şimdi yerleştirmeye geçmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok az dakikamız kaldı. O yüzden hemen her şeyi yerleştirmem gerek. Yani sığacak mı pek bilmiyorum ama inşallah sığar. Hemen gitmemiz gerek. Hemen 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 hemen. Şuraya geldim. Evet. Hadi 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 hadi. Çok fazla çok fazla. Hadi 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 hadi. Çok hızlı çok hızlı çok hızlı. Ay bunları boş ver. Şimdi buradaki şeylerin hepsini atmayacağım. Direkt şuraya koyacağım ben. Koy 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 koy. Hepsini koyacağım. Hepsini, hepsini, hepsini. Bunları da koyalım. Şöyle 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 şöyle. Hepsini bir arada götürmek istiyorum. Evet. Koyalım, koyalım, koyalım. Kaç dakikamız kalmış? 13 dakika. Hadi hadi koş. Koyalım. Sığar mı? Sığmaz. Bu buna sığar, sığar, sığar. Hadi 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 hadi. Çabuk çabuk çabuk. Ha. Arkadaşlar çok yakın değiliz şu anda. Hadi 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 hadi. Ay 14 dakika. Tamam, çok hızlı olmamız gerekiyor. Şu sığmaz. Hemen yerleştirmem gerekiyor arkadaşlar. Çok az dakikamız var. Ay bu da kel olmuş neyse. Ay bu kap. Bunların hemen al sen koş. Şuraya bir mum koyalım. Defter, kalemlik, telefon, çiçek, çanta, sonra yiyecekler, kıyafetleri asalım. Bunlar ay. Bu kurdele, şu şey, kıyafet, kuru kafa süsü, kalp süsü, maske.
Arkadaşlar dur, 6 dakika, ay 16 dakika olsun mu arkadaşlar? Bence 16 dakika olur. Siz ablanızı kırmazsınız değil mi? 17 dakika olsun arkadaşlar. Lütfen 17 dakika. Tamam. 17 dakika tamam. Lütfen. Tamam. 10 dakika. 12 dakika. Tamam. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Neyse evet. Yer yatağını da şuraya koymak istiyorum hemen. Ay bir tane daha telefon almışım. Neyse. Bir şey olmaz. İki tane telefonun daha çok yararı olur. Neyse. Şunları buraya koyuyorum. Şu telefonu buraya yer var. Sığdırabiliriz. Şunu öyle şöyle şuraya koydum. Şunu da şu kıyafeti giydirmek istiyorum ve tamam, bitti. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı. Hoşçakalın.